Öfke toplum tarafından genellikle kontrol edilmesi gereken bir tehdit gibi algılansa da Harriet Lerner'a göre öfke bastırılması değil, anlaşılması ve dönüştürülmesi gereken bir duygudur. Öfke Dansı kitabında Lerner özellikle kadınların öfkesinin yok sayıldığını, suçlulukla bastırıldığını ve bunun ilişkilerde sağlıksız dinamiklere yol açtığını vurgular. Ancak bu mesajlar tüm insanlar için geçerlidir. Öfke doğru yönetildiğinde güçlü bir değişim aracıdır. Öfke içimizde bir şeyleri yolunda gitmediğini haber veren bir alarm sistemi gibidir. Bastırmak ya da patlatmak yerine sormamız gereken soru şudur: Bu öfke bana ne anlatıyor? Lerner, öfkenin altında çoğunlukla şu duyguların olduğunu belirtir. Değer görmeme, sınır ihlali, sorumluluğun adil paylaşılmaması, görülmeme ya da dinlenmeme hissi. Öfke genellikle şu tür içsel mesajlar taşır. Sınırlarım aşıldı, kendime ihanet ettim, görülmüyor, duyulmuyor, anlaşılmıyorum, emeğim fark edilmiyor, değerim bilinmiyor. Bu mesajları fark etmek, öfkenin ardındaki ihtiyaçları keşfetmek anlamına gelir. Örneğin, partnerinize defalarca aynı konuda sınır çizdiyseniz ve yine ihlal ediliyorsa öfkeniz size kendini koru diyordur. İş yerinde sürekli geri planda kalıyorsanız öfkeniz kendini ifade et çağrısı yapıyordur. Toplumda özellikle kadınlara öğretilen şudur: kibar ol, sesini yükseltme, idare et. Bu durumda öfke içeride birikir, bastırılır. Ancak bastırılan öfke kaybolmaz. Şu şekillerde ortaya çıkabilir. Bedensel belirtiler, baş ağrısı, mide problemleri, pasif agresif davranışlar, kendine yönelen öfke, öz eleştiride aşırılık, suçluluk, patlayıcı çıkışlar, birikmenin ardından gelen kontrolsüz tepkiler. Bu yüzden öfkeyi bastırmak yerine duyguya kulak vermek gerekir. Şu anda öfkeliyim. Neye kızıyorum? Neye ihtiyacım var? Hangi sınırım aşıldı? Lerner'a göre öfke aslında kişisel bütünlüğün ve özdeğerin korunmasında kritik bir roldedir. Öfkeyi bastırmak çoğu zaman kendini inkar etmek anlamına gelir. Oysa öfkeyi fark etmek ve çözümlemek kişinin kendine karşı dürüst olmasıyla başlar. Öfkeyi görmezden gelmek ya da bastırmak sadece ertelenmiş patlamalara neden olur. Lerner'a göre asıl çözüm öfkenin altında yatan ihtiyacı anlamak ve bunu açık bir dille ifade etmektir. Bu bir güç göstergesi değil, duygusal olgunluk göstergesidir.
Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu konularda daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın.